Noktasından hani baktığımız zaman. Ve bu zihin aslında her birimizin ayrı ayrı zannettiğimiz zihin aslında sonsuz okyanusun bir parçası gibi hani hep ifade edilmiş. Yani okyanus ve damla, işte okyanus ve dalga gibi ama hani en güzel şeylerinden biz bu okyanusun kendimizi okyanusun dışında zannettiğimiz, farz ettiğimiz, düşündüğümüz sürece kendi bireyselliğimiz var. Ben kendi bedenim var, zihnim var. Asla ayrı değiliz hakikat noktasından hani biliyoruz. Ama bu çoklukta bana ait nasıl bir sınırlı beden varsa bana ait de bir zihin var. Bu zihni hani çok farklı farklı hani değerlendirmişler. Uzak Doğulular mesela maymuna benzetir. Bu zihin dediğimiz bu akıl kavramı. Yani benim bir karikatürüm bir tanesinde var. Böyle saçlı sakallı bir şey yapışmış. Abi bir de şunu dinle, abi bir de bunu dinle diye anlatıyor. Aa, zihin